Yayını açmaya çalışıyorum. Dur bakalım. Telafi yayını dedim. Tamam. Kapattım şimdi. Yayındayım şu an. Hadi baba. Evet. Bakalım gelecekler mi? Arkadaşlarımız. Şurayı kapatabilirim herhalde artık. Arkadaşlar selamlar yine tekrardan. Şu an yayınımızda kimse var mı? Yine tekrardan telafi yayını açtım. Birazcık bekleyelim. Geldik diyor. Yine arkadaşlarımız geldiler. Demin e, bir sıkıntı oldu arkadaşlar yayında, anlamadık. İnternet bir düştü gitti geldi herhalde. Hemen yeni bir yayın açtık sizler için. Hoş geldiniz Celal Hoca ve mikrofonu Dilara mıydı? Celal Hoca'nın mikrofonu Hilal, Celal Hoca ve mikrofonu Dilara mıydı? Var hocam diyor. Geldik diyor. Hoş geldiniz Esra, Esengül, Gül, Medipollü Cerrah. Hoş geldiniz arkadaşlar. Oh be, ilk yorum benden. E, Celal Hoca ve mikrofonu. Hoş geldin Celal Hoca <laughs> mikrofonu. Arkadaşlar dediğim gibi hani güle güle demeden gitmeyeyim dedim. Ee, inşallah güzel olur. Yani ben de ilk kez böyle bir telafi yayını açtım. Önceki yayına devam edemiyormuşum yani. Onu böyle bitirdim, bir daha şey yapayım, bir yenileyim deyince yayın gitti biraz demin. İnternetten kaynaklı. İsmail hocam görüşürüz. Benim daha fizik çalışmam lazım. Aferin. Toz Koparan İskender Edit T V. Hoş geldin Toz Koparan İskender. Ne yapıyorsun sen? Edit mi yapıyorsun? Abone yüksek mi yoksa? Ben de iki bin bir Y K S sonuçları açıklandı. Tercihler falan diyor. Telafi yayını yazmıştım ama. Dur şuradan düzenleyeyim. Bir dakika dur. Yo, aslında başlığı ben düzeltmişim burada. Aynen. Şöyle şunu da açık tutalım. Bitti diyelim. Aynen. Arkadaşlar yani yayını hiç şey yapamadım. Hoş geldin Celal Hocam mikrofonu. Hilal'cim hoş geldin. Hocam cansınız diyor. Nasıl soruları nasıl buldunuz? Şu yeni gelen arkadaşlarımız izlediler mi yayını? Demin soru çözüm yayınımız, yayınımızı kimler izledi?
Çok güzel, çok güzel, çok güzel arkadaşlar. Sizler çalıştıkça karşılığını alacaksınız. Unutmayın, tamam mı arkadaşlar? Bakın ben kaç yıldır böyle gece gündüz çalışırız. Daha e, yani yeni yeni hayatımızda bazı şeylerin karşılığını almaya başladığımı söyleyebilirim. İnşallah böyle çalıştıkça oluyor. Eninde sonunda olacak arkadaşlar. Yani benim de dediğim gibi bak hedeflerim var kendime ait. Bir gün burada çok kalabalık olacağız mesela. Bu bir hedef benim için. Artık inada da bindi. Yani ben diyorum hani başladık inşallah daha geniş böyle daha çok arkadaşlarımıza ulaşırız diye. Yani e, hedef koyacaksın ve ulaşmaya çalışacaksın. Aslında benim de yaptığım şu. Yani sabah dokuzdan beri beni ayakta tutan, sabahın o köründe yani o bir saatlik yolu götüren o kuvvet, bu enerji, bu düşünceler hocam ve emin ol sen de öyle. Bir hedefin olursa ve o hedefine aşkla sarılırsan bir şekilde oraya ulaşmak için elinden geleni yaparsın. Hocam aldığım notu söyleyeceğim. Söz yüksek bekliyorum. Cuma gireceğim. Tamam Medipol Cerrah, bekliyorum. Bekliyorum. Gitar mı çalalım? Şimdi arkadaşlar ben de yorgunum zaten. Bir telafi yayını olsun dedim. Gitarımızı çalalım yayın sonu. O zaman ne yapalım? Sonra gidelim. Tamam mı? Anlaştık mı? Emin Andi çok güzel bir söz söyledin. Aferin sana. Teşekkür ederim English with Muhammed Bekri. Çok teşekkür ederim ya. Çok sağ olun arkadaşlar. Bu var ya bak beni çok mutlu ediyor ya. Vallahi billahi çok sağ olun. O zaman yine gaza geldim. Benden size bir şarkı gelsin arkadaşlar. Tabi hadi bugün istek alayım mı sizden? İstek var mı? İstek söyleyin bana. Hocam istek var mı? İstek, istek var mı? İstek itina ile istek alınır. Şöyle mikrofonu gitara yaklaştırmak istiyorum. Vay İngiliz adamsın. doksan sekiz almış kardeşim benim ya. Aferin. Elfida mı? Elfida şöyle miydi Emin Andiç? Diye başlıyordu ama. Tamam Elfida söyleyelim o zaman. Bugünün şarkısı Elfida olsun. Ama ben söyleyemiyorum Elfida'yı da. <laughs> Çok güzel söyleyemiyorum onu ya. Vallahi neyse. Evet. Emin Andiç anladım. Bir suyumuzdan içelim.
Ne anlatalım? Ne, ne çalalım? on puan fazla almışsın. Ta Allah bereket versin. <laughs> Elfi de yapalım ya. Veyahut da doğru klasik olur Elfi de. Farklı bir şey yapalım mı? Hatta ben dur şu internetten söz açayım bir ya. Bir dakika dur. Şarkının sözlerini açacağım şimdi. Tamam mı? Bak çok sevdiğim bir şarkı söyleyeceğim size. Ama söyleyemeyeceğim. Ee, hocam Tuğkan kufur, kusura bakmasın. O kusura bakma şarkısını söyleyeceğim de. Tuğkan kusura bakma kardeşim. Eğer bu binlerce abonesi olan kanalda bu binlerce kişinin izlediği yayını izliyorsan benim şarkı niye söyledin deme. Şuradan kapımızı takalım. Arkadaşlar bu şarkıyı söylememi reji istedi. Söyle dedi. Bakalım. Belki güzel söyleriz, belki söyleyemeyiz. Niye böyle yapıyor bu ya? Bunun sesi birazcık garip olmuş. Arkadaşlar akortu yok sanırım ya. Bir akort yapayım mı şuna? Bir iki dakika bekle de. Hocam bir şarkı söyleyeceğim. Dur lan heyecanlandım dur. Dur dur heyecanlandım bekle dur bir akort yapayım güzel olsun. Şimdi daha güzel. Hadi şarkımızı söyleyelim o zaman yayınımızı kapatalım. Ben de bir güzel dinleyin, dinleneyim. Hatta yarın için P D F hazırlayacağım birazcık yorgun olmasam. Birden geldin aklımdan, içimden, kalbimde Bitmeyen bir parça en temiz yerinden. Sahiden bekleyen en aptal halime gülen. Sana kızgın, sana hasret, yine ben, yine ben. Neden bilmem, kusura bakma, seni unutamadım. Bu benim hatam, ne yapsam olduramadım. Alev alev yanıyor can kafesim, kesilir nefesim, seni bırakamadım. Kusura bakma, seni unutamadım. Bu benim hatam, ne yapsam olduramadım. Alev alev yanıyor can kafesim, kesilir nefesim, seni bırakamadım. Arkadaşlar teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Yani birazcık zor bir şarkı, kötü olmuş olabilir. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Tamam mı? Bugünün şarkısını söylemiş olduk. Hatta önceden söyleyeyim de çalışayım ben bu şarkılara. Teşekkür ediyorum ya. Cansınız siz arkadaşlar. Yani <laughs> sesimin e, böyle bile bile böyle güzel yorumlar yapıyorsunuz ya. Yani o sese tahammül ede de bu yorumlar geliyor ya. Teşekkür ediyorum size. İlayda ne demek Nazlıcığım, teşekkür ediyorum. Bakalım ne yorumlar gelmiş. Dur bir dakika. Önceki yorumlara bakacağım ben şarkı söylerken ne olmuş. Dilara bugün sürpriz yaptık diyor. Ay yüzlüm. Ee, buradan Erzurum. Çok mutluyum. Hocam Tuğkan. Vay. Güzel. Unutamadım da olurmuş bak. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben bugün burada kalıyorum. Birazcık istirahate çekileceğim. Sabah dokuzda yine ders var biliyorsunuz malum. Ee, sesimizi de bir toplamamız lazım. Çok fazla yormayalım. Ee, Teşekkür ediyorum Nazlıcığım. Cansınız siz. Bir tanesiniz. Çok teşekkür ederim. Bu desteğiniz oldukça inşallah bizler elimizden geleni yaparız sizler için. Tamam mı? Siz yeter ki çok çalışın. Bakın ben e, böyle normalde hiç hayatta şarkı söylemem. Yani hani şöyle söyleyeyim. Şey çok hoşuma gidiyor yani. Hani tamam biz de öğretmeniz. Tamam hani gece gündüz ders çalışıyoruz. Ama kendimiz işte sosyal e, işte bu fo- e, hobilerimizde, kendi şeylerimizde işte film izleriz, gitar çalarız. Mesela ben ee, özellikle mesela benim bir biyoloji öğretmenim vardı, Kemal Hoca. Ee, çok severdim onu. Biyoloji şey biyoloji öğretmeniydi. Bateri çalıyordu. Ben de o zaman çat pat gitar çalıyorum böyle. Yeni öğrendim, lisedeyim falan. Ee, hoca bizi tuttu şeye götürdü, stüdyoya götürdü. Ya hayatımdaki en mutlu gündü ya. Bir baktım böyle, ya dedim öğretmen yani adam öğretmen olmuş ama bateri de çalıyor. Çok hoşuma gitmişti mesela. Şu an e, ben idol alırken böyle hocalarımı e, böyle görüp ben de böyle olmalıyım. Benim de hani keşke bunların gittiği yoldan, bu hocalarımın gittiği yoldan ben de gitsem e, derken Allah böyle ufak ufak bizlere de bunları nasip ediyor ya. Ben çok mutlu oluyorum. O yüzden sizler de bakın kendinizle bol bol vakit geçirin ve çok çalışın arkadaşlar, tamam mı? Yani e, bu tarz şeylerle işte hobilerinizle ilgilenmek, işte hayatta dolu dolu şeyler yapmak ders çalışmaya engel değil. Hatta tam aksine pozitif etki yapar. Tamam? Dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi geceler. İyi ki varsınız hocam. Seviliyorsunuz hocam. Emeğinize sağlık yazmış. Teşekkür ediyorum. Esra'cığım görüşürüz. Kendine iyi bak. Teşekkür ederim. Arkadaşlar ben müsaadenizi istiyorum. Bak Dilara hoş geldin. E, Cem Karaca da söyleyelim inşallah. Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete deriz arkadaşlar. Ee, Esengül blok flüt inşallah çalarsın. İnşallah. Bakın e, C Hoca'nın mikrofonu, Nazlıcığım, Gül, Esra. E, inşallah görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. E, yine yayın açacağım. Bakın bir hafta sürmeyecek sıradaki yayın. Zannediyorum cumartesi bir yayın daha açarız. Tamam mı? Bulalım. Kendiniz isteyin. Bu toplulukta ben size sorayım, anket yapayım, ne yapalım arkadaşlar diye. Cumartesi de bir canlı yayın yapalım sizler için. Çünkü ne olacak? Bir dakika dur. Cumartesi demeyelim ona. Ne zaman diyelim? Perşembe, cuma, cumartesi. Cumartesi videoyu paylaşacağım. Pazar günü bir yayın daha açalım hocam. Belki pazar çarşamba gideriz yani. Haftada ikiye çıkartırız. Ramazan'da da belki daha da arttırırız yani. Canımız isterse açarız yani. Tamam, bizim elimizde zaten. Haydi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. E, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. E, bol bol çalışın. Kendiniz için bunu yapın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.